Babaanneler, anneanneler, amcalar, dedeler, onlar bizler için çok önemlidirler. Hayat boyu onlardan çok şey öğreneceğiz. O yüzden onların sağlıklı olması bizim için çok önemli. Biz altmış beş yaş üzeri tüm büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz ve onları çok seviyoruz.
Değerli büyüklerimiz, sizler hastalık yaymıyorsunuz. Dışarı çıkmanızı sadece hastalık kapabilme ihtimalinize karşı istemiyoruz. Lütfen evde kalın. Sizler bizim için değerlisiniz. Başımızın tacısınız ve sizden öğreneceğimiz daha çok şey var. Ve gençler, siz de bir gün altmış yaş üstü olacaksınız. Lütfen biraz empati yapalım. Bu dönemde alaycı tavırlara değil, sevgiye ihtiyacımız var.
Yaşlılarımız, sizi görebilmek için bayramlarda evlerinizde kalın. Sizi seviyoruz.
Yaşlılarımız başımızın tacıdır. Bir gün biz onların yaşına geleceğiz. Lütfen biraz daha duyarlı olalım.
Sevgili büyüklerim, ben evdeyim.
Biz de evdeyiz.
Lütfen siz de evde kalın.
Müslüman kardeşim, sen yaşlandığında çocuğunun, evladının sana nasıl davranmasını istiyorsan, bugün annene babana aynı şekilde davran.
Siz bizim canımızsınız, canlarımız da hep yanınızda olsun istiyoruz. O yüzden lütfen sokağa çıkmayın.
Yaşlıları üzmeyin, yaşlılar sizde söz dinleyin. Sizi seviyoruz, öpüyoruz.
Sevgili büyüklerimiz, sizleri çok seviyoruz. Sizin ve kendimiz için dikkat edip evde kalıyoruz. Lütfen siz de kendinize dikkat edin. Çünkü bizim size çok ihtiyacımız var. Sizin geçmiş tecrübelerinizden faydalanmak istiyor ve sizleri çok sevdiğimizi bilmenizi istiyoruz. Sizi seviyoruz.
Nine! Ne? Sen de mi yaşlandın? Hayır, yaşlanmış ninem de.
Elbette ki komik şeylere ihtiyacımız var. Ancak özellikle yaşlar üzerinden değil, bir şekilde empati yaparak düşünmeniz gerekiyor. Yaşlar bizim canımız. Lütfen daha dikkatli, sevgi dolu, merhametli olalım.
Sevgili büyüklerimiz, öncelikle hepinizi çok seviyoruz.
Ve ellerinizden öpüyoruz.
Hiçbirimizin üzülmemesi ve sağlıklı kalabilmesi için evde, kalıyoruz.
Evde kalıyoruz.
Yaşlılarımıza karşı her zaman için saygılı davranalım. Unutmayalım ki bugünün yaşlıları dünün gençleriydi.
Çok zor günler geçirdiğimiz şu dönemde lütfen yaşlılarımıza biraz daha anlayışlı davranalım. İşin ciddiyetini onların anlamasını sağlayacak şekilde anlatırsak, anlayışlı ve hoşgörülü olursak eminim onlar da buna tepki vermeyeceklerdir. Sizlerden öğreneceğimiz çok şey var. O yüzden lütfen kendinizi bizden mahrum etmeyin. Evde kalın, bizimle kalın.
Yaşlılara saygısı olmayan bir halk eksik, silik ve bitiktir.
Lütfen yaşlılarımıza saygı duyalım. Onları baş tacı edelim. Biz sizin şekeriniz, tansiyonunuz için endişelenirken lütfen bizleri sonu ölümle sonuçlanan bir virüsle sınamayın. Bu illeti atlatana kadar evlerimizde oturalım. Sizleri seviyoruz ve kayıp vermek istemiyoruz.
Koronavirüsü bahane edilerek yaşlılarımıza karşı alaycı ve aşağılayıcı tavırlar sergileyip bunları mizah adı altında sosyal medyada paylaşan insanlar görüyorum. Yapmayın.
Büyüklerimizin ve yaşlılarımızın sosyal medyada alay konusu edilmesi kabul edilemez. Büyüklerimiz kimsenin oyuncağı değildir.
Lütfen yaşlılarımıza daha duyarlı davranalım, olur mu? En az senin annen, senin baban kadar değerli varlıklar onlar bizler için. Onlar bizim oyun arkadaşlarımız değiller. Onlar bizim vicdani bağlarımız. Onlar bizim sorumluluğumuz.
Yaşlılarımızın başımızın üstünde yeri var. Onları çok seviyoruz. Sağlığınız için lütfen evde kalın.
Yaşlılar bizim en kıymetlilerimizdir. Lütfen onlara sevgi, merhamet ve değer verelim. Unutmayalım ki bir gün mutlaka bizler de yaşlanacağız.